Herkese selamlar. Satın almadan önce yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Diablo dört hakkında konuşacağız. Ve her zamanki gibi oyunla ilgili bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Ve videonun sonunda oyunla ilgili fikirlerimi söyleyerek satın almanızdan önce bilmeniz gereken tüm bilgileri vermiş olurum. Diablo dört Blizzard Entertainment tarafından çok uzun zamandır geliştirilen bir oyun. Diablo üç iki bin on ikide çıktı ve ondan sonra sadece Diablo Immortal çıktı. Onu saymak bile istemiyorum açıkçası. Diablo dört serinin dördüncü ana oyunu olup hem oyunculara hem geliştiricilere çok büyük bir önem sahip. Çünkü bu oyun serisi birinci oyundan beri herkesin dikkatini çekti. Ben normalde izometrik kamera açısı olan oyunları oynayamıyorum. Gerçek zaman stratejiler haricinde. Bana hitap eden bir türü olduğunu düşünmüyorum. Ama bu düşünceyi Diablo üç ile kırıldı. Ve harbiden zevkle oynayıp bitirdim. Ve bitirdiğimde baktım ki Diablo dört kapıları çalmaya başladı. Ve sadece bir ay kaldı çıkışına. O yüzden Diablo ikinin remake'ini oynadım ve zevkten dört köşe oynadım. Diablo dört o ayrı bir konu. Oyunun grafiklerinden başlayalım. Grafikler efsane olmuş. Nereden baksanız kaplamalar ve ışıklandırmalar harika yapmışlar. Gerçekçi gölgelendirmeler de oyunun havasına hava kattığını söyleyebilirim. Karanlık ve orta çağ havasını buram buram hissettiriyor. Oyunda bazı zamanlarda özellikle PlayStation beş ve Xbox Series'lerde bug'larla karşılaşabilirsiniz. Ben karşılaşmadım ama karşılaşanlar var ve bugüne kadar Blizzard bu bug'ları düzeltmiş olmalı. Oynanışa geçelim. Oyunda temel amaç yaratıklarla savaşarak ve zindanlarda keşfederek X P kazanmak, loot yapmak ve karakterinizi güçlendirmektir. Zindanlarda çeşitli düşmanlarla savaşıp her dungeon'ın sonunda bir efsanevi boss'la savaşmak beni zevkten dört köşe etti. Oyun ilerledikçe daha zor düşmanlarla karşılaşabilirsiniz. Serinin diğer oyunlarının gibi izometrik gerçek zamanda savaşma sistemi kullanan bir oyun. Vuruş hissi Diablo üçe nazaran çok çok daha iyi olduğunu, Diablo ikiye göre biraz geride kaldığını söyleyebilirim. Tabii ki her Diablo oyununda olduğu gibi online oynayabilirsiniz. Diğer oyuncularla işbirliği yaparak zindanları keşfedebilir, boss savaşlarına katılabilir ve zorlu görevleri birlikte tamamlayabilirsiniz. Hikaye spoiler olmasın diye çok fazla değinmek istemiyorum ama hikayesine gerçekten kastıklarını ve Blizzard hikaye sunumuna ne kadar hakim olduklarını bir daha hatırladık. Ara sahneler mükemmel ve ilgi çekici olduklarını değinmeden geçmek istemiyorum.
Just keep running.
Are you out of your mind? He's not going to make it.
He has to.
Blessed Akarat, thy eternal light protects me. Thy divine wisdom guides
Hey, look at me! All the gold we want is right there.
No, I... I just came here for knowledge.
They're coming!
I know.
Get over here!
Now, breach the seal. Get us through that door!
Oh, oh Light help me. By, by, by three they come. By three thy way opens. Blood shows. This doesn't make any sense. Blood. Blood. Blood is the key. B- blood is the key!
What?
I need two of you!
No! Go! I'll hold them! Go!
So, it, it says the, the blood of the willing goes...
You gotta be kidding me! Ah! It worked!
We have to help him!
He's dead already.
Gerçekten hikayesini şu ana kadar oynadığım en iyi Diablo oyunlarından biri. Hikaye açısından tabii. Son olarak bu oyun hakikaten mükemmel oldu. Ve iyi ki oynadığımı gerçekten beni çok mutlu eden nadir oyunlardan biri. Ve iyi ki ben Diablo serisine kavuştum dedirten oyunlardan ve nadir oyunlardan biri. Çünkü ben daha önce söylediğim gibi izometrik oyunları oynayamıyordum. Strateji oyunlar haricinde, gerçek zaman strateji oyunlar haricinde. İzometrik oyunlar bilmiyorum, bana hitap eden bir tür değildi gibi. Ama Diablo ile dediğim gibi bu ön yargıyı kırdım. Ve tabii hani çok üzülerek bunu söylüyorum. Fiyatından dolayı gönül rahatıyla öneremiyorum. Çünkü bu video hazırladığımızda fiyatı Battle nokta net'te, yani bilgisayarda bin yedi yüz T L'ydi ve yani fiyatından dolayı hemen gidin alın diyemiyorum. Bunu artık size bırakıyorum. Bu kararı size bırakıyorum. Yorumlarda siz de belirtmeyi unutmayın. Diablo oyun dördü oynadıysanız ya da herhangi bir Diablo oynadıysanız ve nasıl bir deneyimle karşılaştığınızı söylemenizi istiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dikkat kendinize ve yeni bir satın almadan önce videosunun sonuna geldik. Dikkat kendinize. Hoşça kalın.